Merhaba. Ee, bu videoyu e, Ice Bucket için çekiyorum. Ee, A L S'nin farkındalığı için. Ee, zor bir video olacak e, benim açımdan. Ee, A L S'nin uzun e, okunuşu da Amrot, e, Amyotrofik lateral skleroz. Skleroz'u biliyorum. Skleroz'u biliyorum. Ee, nereden biliyorum? Ee, Multiple skleroz'dan biliyorum. Ee, Multiple skleroz e, hastasıyım. Ben M S hastasıyım. Ee, bu e, buzlu kova e, hastalıkların farkında olmanın, e, insanlar öğrensin, bilsin, araştırsın diye yapılan şeyin e, dört seneden beri e, hastasıyım. dört seneden ben farkındayım. E, nasıl bir hastalık olduğunu. E, e, bir iki günde bir iğnemi kullanıyorum. E, iki, şuradan nereden? Ha, şu Teforon. Bu kutunun içerisinde bir iğnesi var. İki günde bir kullanıyorsunuz. Ağır hastalar ayda bir falan kullanıyor. Ben iki günde bir kullanıyorum. Daha hafif evresindeyim. Ee, ne zaman ne olacağı belli değil. Tedavisi yok. Ee, yaşamaya devam ediyorsun. Ee, ne diyebilirim? Bu e, bakımı çok zor bir hastalık. Ee, aile hastadan çok e, aile daha çok yıpranan bir hastalık. Ee, devamlı yanında olması gerekiyor. Ee, her ihtiyacını karşılamaya gerekiyor. Ee, yani felçli bir yatan hastanın e, nasıl bakılacağını hayal bile edemezsiniz. Ee, çok kuvvetli olmanız gerekiyor çünkü o hiçbir şekilde kalkamıyor yerinden, hareket edemiyor. Ee, bu çok düşük bir şeymiş ya. Ee, A L S'nin oranı, hastalık oranı çok düşmüş ama Türkiye'de de var maalesef. Ee, dünyada da ünlü e, birkaç kişi de varmış. Bu abimizin ismi neydi ya? Steven Spielberg. Yani belki ona bakarak hastalığın ne kadar zor olduğunu görebilirsiniz.
Ee, sklerozlar birbirine bağlı. Bu bağışıklık sistemiyle alakalı bir şey. Ee, zayıf insanda daha çok gözüküyor. Bayanlarda daha çok var. Ee, bayanlar için bence daha zor. Ee, özellikle e, çocuk sahibi olmak istiyor bir bayanın riskli daha çok onun. Ha, gelelim bana meydan okuyan arkadaşlara. Ee, e, özellikle meydanınızı görüyorum. Ee, Tuna Akşen, Pintipanda. Ee, birinci meydan okuyan kişi. Ee, ikincisi Oyun Kulesi'nden Zahit. Üçüncüsü Rıdvan Turgut. Ee, meydan okumanızı görüyorum. Ama e, M S hastası olduğumdan dolayı sıcak bana dokunuyor. Buz, soğuk havalar bana dokunuyor. Ee, atak, geçmiş ataklarımı e, çıkartıyor bir anda. Ee, o yüzden ne soğuk ne sıcakla pek ilgi e, alakam yoktur. Güneşlenemiyorum. Ee, veya çok soğukta duramıyorum. Ee, çok çabucak yorulursam, yorulmuşken yine atakta geçmiş ataklarımı hissedebiliyorum. O yüzden buzlu kova yapamayacağım sizlere. Ee, ama meydan okursam mı diye düşündüğüm zaman da yani keşke buzlu kovayı meydan okuyup isim verseydim deyip e, istiyorum yani. Ha, bak, <laughs> Nöro Cerrahpaşa Üniversitesi'nden e, Ana Kürsü Bilim Başkanlığı yapmış Aksel Siva'ya meydan okuyorum. Profesör Doktor Aksel Siva'ya meydan okuyorum. Ama hocam dökemiyorum kafadan e, aşağı buzlu suyu. E, sizden bekliyoruz hocam. E, benim e, doktorumdur kendisi. E, kendinize iyi bakın. E, ben e, hayatımın geri kalanında e, mutlu e, ve her şey gülen, pozitif olmaya çalışan bir insan olmaya çalışacağım. Çünkü e, kötülüğü veya kötü şeyleri düşünmek, negatifi düşünmek istemiyorum. E, hastalığı kabul ediyorum ve onunla yaşıyorum. E, görüşürüz herkese. Bay bay.
Oh, merhaba. İşte e, ha, bu video diğer videonun devamı. Yapmayacaktım ama ma ay, maalesef. Ulan ha, oldu mu? Ha, ha, evet tamam. Oldu. Bütün buzlar gitti. Çok az buz şey vardı. E, ikinci de sefer deneme kaydımız bizim bu. Annem sağ olsun, teşekkürler. E, çekememiş. Şimdi şu buzlu kova suyu dökeceğim kendime. E, kendisine veriyorum. Hayattaki en büyük destekçim, çok sağ olsun. E, bunu da yapman gerektiğini söyledi kendisi. Ah, şöyle buyurun. Olmadı.
A L S'ye destek için. Ay. Tamam. Ay, ay, ay. Ay, ay. Görüşürüz.